Mustafa, Mustafa, Mustafa'mdan karşılık görmeyince hanımı uyandırdım. Mustafa'yı kucağımıza aldık. Sabah erken saatte dört beş civarıydı. Köy meydanına koştuk. Köy minibüsü vardı bir tane. O gittikten sonra araç bulmak mümkün değildi. Hocam dediler muhtar, e, minibüs gitti. Dedim böyle böyle çocuk fenalaştı. Bunu mutlaka hastaneye götürmemiz gerekiyor. Bir traktörü buldular. Traktörün bir tarafına hanım, bir tarafına ben. Mustafa'mla birlikte ilçeye gittik. on dakika sonra Mustafa'm vefat etti. Ve doktorlar başın sağ olsun dediler. Mustafa'mı kucağıma verdiler. Orada da ikinci sözümü verdim Mustafa'ma. Aynen şöyle söyledim. Mustafa'm, bugünden sonra bütün okutacağım öğrenciler benim Mustafa'm olacak. Sana hizmet edercesine onların hizmetkar olacağım dedim. Ve o tarihten itibaren otuz sekiz yıl bu duygularla mesleğimi devam ettirdim. Efendim ben Muzaffer Sağar, Artvin Yusufeli Kılıçkaya köyünde dünyaya geldim. bin dokuz yüz elli yedi doğum tarihimiz. İlkokul, ortaokul ve lise hayatımı Artvin'de. Daha sonra üniversite hayatı biliyorsunuz Türkiye'de gurbet başlıyor. Biz de İstanbul'a geldik. bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz eğitim öğretim yılında İstanbul Ortaköy Eğitim Enstitüsü'nü kazanmıştım. Yalnız Ortaköy Eğitim Enstitüsü'nde sınava girmiştik. Orada benim yaşamış olduğum olay beni daha sonra bu izlemiş olduğunuz ahşap oyuncaklarla baş başa kalmama vesile oldu. O olay şöyle oldu. Biz ön kayıt yaptırdık. Dediler ki sınava gireceksiniz. Sınava girdik. Sınavda sınav sonuçları asıldı. Numaram dört yüz beş, Mustafa Sağır kazandı diyor. Oysa benim adım Muzaffer Sağar. E, hemen idareye giderek durumu anlattım. Okul idaresi yanlışlık olduğunu ve düzelttiler. İşte o zaman ben Muzaffer Sağar olarak şöyle düşündüm. Allah nasip eder, ileride öğretmen olur, evlenir. Bir de Rabbim bana erkek evlat verirse mesleğimin ilk adımında çıkan Mustafa ismini kullanarak oğluma Mustafa adını koyacağım dedim ve okulda eğitim öğretime başladık. İki yıl geçti, öğretmen olduk. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Isparta, Yalvaç, Yukarı Tırtar Köyü'ne atamam yapıldı. Sınıf öğretmeni olarak göreve başladım. Aradan bir sene geçti, evlendik. Rabbim bize bir erkek evlat bağışladı. Adını da önceden söz verdiğim gibi Mustafa koydum. Mustafa'mla birlikte çok güzel günlerimiz geçti. Çünkü e, hayallerimizin gerçekleştiği güzel bir köydü orası da. kırk gün Mustafa'mda hiçbir sorun yok. Birlikte mutlu şekilde yaşamaya başladık. Yalnız kırkını çıkarmak üzere sabah erken saatte inleyerek, ağlayarak, ufak tefek mırıltılarla uyanan Mustafa'dan hiç ses çıkmıyordu. Köy evinde bir salıncak yapmışız böyle. O salıncak içinde Mustafa yatıyor. Açtım üzerini, baktım Mustafa, Mustafa, Mustafa'mdan hiç ses yok. O anda dudaklarında ve parmak uçlarında morarma, bir de gözlerini gökyüzüne dikmiş sessizce yatıyordu. Mustafa, Mustafa, Mustafa'mdan karşılık görmeyince hanım uyandırdı. Mustafa'yı kucağımıza aldık. Sabah erken saatte dört beş civarıydı. Köy meydanına koştuk. Köy minibüsü vardı bir tane. O gittikten sonra araç bulmak mümkün değildi. Hocam dediler, muhtar, e, minibüs gitti. Dedim böyle böyle çocuk fenalaştı. Bunu mutlaka hastaneye götürmemiz gerekiyor. Bir traktör buldular. Traktörün bir tarafına hanım, bir tarafına ben. Mustafa'mla birlikte ilçeye gittik. on dakika sonra Mustafa'm vefat etti. Ve doktorlar başın sağ olsun dediler. Mustafa'mı kucağıma verdiler. Orada da ikinci sözümü verdim Mustafa'ma. Aynen şöyle söyledim. Mustafa'm, bugünden sonra bütün okutacağım öğrenciler benim Mustafa'm olacak. Sana hizmet edercesine onların hizmetkar olacağım dedim. Ve o tarihten itibaren otuz sekiz yıl bu duygularla mesleğimi devam ettirdim. Her okulda, her sınıfımda o andaki yaşamış olduğumuz olayı bir tiyatroya çevirip ben de içinde olmak üzere öğrencilerimle birlikte o tiyatroyu oynamaya başladık. Ve bütün öğrencilerimle Mustafa'mın hikayesini paylaştık. Dertlerimizi birlikte konuştuk.
Derslerimizi yaptık ve her öğretmenler gününde bana çiçek getiren öğretmen öğrencilerim hep şunu söylerdi. Muzaffer öğretmenim, üzülme çünkü hepimiz birer Mustafa'yız derlerdi. Benim Mustafa'm ilk çocuğumdu. Mustafa'm şu anda Isparta Yalvaç Yukarı Tırtar Köyü'ne emanet ettim. Ee, o köyde çalıştığım sürece sekiz yüz tane ağaç dikmiştim. Düşüncem şuydu, okutmuş olduğum öğrencilerde eğer bazılarında gerekli emek veremeyip e, olası bir durum olursa toprak cömerttir, en azından ağaçlarımla bir eserim kalsın dedim. Ve Mustafa'm şu anda okulun bahçesine yakın bir mezarlıkta o çam ağaçlarının altında yatıyor. Daha sonra bir kızım dünyaya geldi, Meltem. Meltem de yedi aylıkken e, Sivas'a atamamız yapılmıştı. Dağ köyüne çıktık. Orada kışın rahatsızlandı. Bir buçuk ay dağdan asfalta inemedik. Çünkü kar çok yağıyordu. Çocuk zatürreye çevirdi. Ve zor şartlar altında kızaklarla çocuğumu hastaneye götürdük. Bir ay tedavi gördü ama ne yazık ki orada teşhis olarak zihinsel mental retardasyon teşhisi kondu. Sırf araç bulamamak nedeniyle çocuğum şu anda kırk yedi yaşında, zihinsel engelli. O da bizim Rabbimin bize bir emanetidir. Ee, onun dışında bir de oğlum Murat var. Ee, Murat'ım da şu anda e, iki torunum ve Allah'ın bize bahşettiği emaneti gelinimle birlikte mutlu bir şekilde aynı çatı altında yaşamaktayız. Sözüm vardı. Emeklilik günü geldi. Emekli olduktan sonra okulum yok. Öğrencilerim yok. Oysa benim Mustafa'ma sözüm var. Bütün çocuklara hizmet edeceğim diye. Durdum, taşındım, ne yapabilirim diyerekten sonunda şu fikre ulaştım. Oyun, oyuncak ve çocuk. Ben üçünü bir araya getirebilirsem o zaman yine Mustafa'larla beraber olurum diyerek ben oyuncak yapmalıyım. Oyuncak yaparsam çocuklarla bir araya gelirim ve Mustafa'ma olan sözümü yerine getirmiş olurum dedim. Ama emekli bir öğretmen. Atölye açmak, makine almak, ahşaplara para verip onları getirmek bayağı bir külfetliydi. Onu da şöyle çözdüm. İstanbul'un sokakları ahşap dolu, atık malzeme dolu. Ve şöyle kendime bir plan çizdim. İstanbul'un sokakları benim okulum. Sokaklardan toplamış olduğum ahşaplar öğrencilerim. Onlardan yapmış olduğum oyuncaklar da bizim mutluluğumuz kayna- mutluluk kaynağımız olsun diyerek yola çıktık. Ve küçücük makineler aldım, eskileri tamir ettim derken marangozlardan, sokaklardan, evlerde eskiyen sandalye, masa ne bulursak topladım, getirdim ve atölyemde işte bu görmüş olduğunuz oyuncakları bir araya getirmeye, yapmaya çalıştım.
En enteresan şey de şu, hayatta Muzaffer öğretmen marangozluk yapmadı. Hayatta çıraklık yapmadı. Yani temelinde hiçbir eğitim olmadan en sonunda yapmış olduğum oyuncaklar beğeni kazanınca Kültür ve Turizm Bakanlığı'na müracaat ederek bakanlıkça yapılan oyuncaklarım incelendi ve bana Kültür ve Turizm Bakanlığı geleneksel el sanatları ahşap oyuncak sanatkarı belgemi arz ettiler ve on sekiz yıldan beri de devlet sanatçısı olarak hizmet etmekteyim. Çocuklarıma hep şunu anlatmaya çalışıyorum. Dünyada hiçbir şey çöp değildir. Her şeyden bir şeyler yapılır. Ama ormanlardan elde edilen kerestelerden artan atık malzemelerin çöpe gitmemesi, onların da değerlendirilerek sıfır atık gibi bir projeyle nerede eski, nerede kenara atılmış, nerede kırılmış sandalye, masa bulursam onları alıp getirip oyuncağa dönüştürüp bir dönüşüm hikayesini de çocuklara anlatarak onların zihinlerinde dünyada hiçbir şeyin çöp olmadığını, her şeyden bir şeyler yapılır düşüncesini vermeye çalışıyorum. Ben yine elimden geldiğince öğretmen olduğum için öğretmen arkadaşlarla iletişime geçerek ana sınıfları, ilkokuldan öğrenciler, onlar buraya gelirler. Masamızda ben bu hikayeyi anlatırım. Atık ahşaplardan neler yapıldığını makinalarında göstererek onlara neyin neden nasıl yapıldığını anlatır, onlara gösteririm. Öğrenci geldiği zaman buradan oyuncaklarını seçiyor, bakıyor, hoşuna gideni alıyor. Nasıl yapıldığını ben burada gösteriyorum. Daha sonra onları zımparasını yapıyorlar, boyama yapıyorlar. Ee, bir de atölyeye girdikleri zaman burada gördüğünüz bir sürü oyuncağı görme fırsatlarını elde ediyorlar. Hikayelerini dinliyorlar. Daha sonra da o kadar geri dönüşümler oluyor ki bana ve oyuncağı boyadıktan sonra da mutlu bir şekilde kendi emeğiyle yapmış olduğu oyuncağını alıp evine götürüyor ve şu atölyenin kuruluş amacı da zaten Mustafa'm içindir. Yani bir maddi güç veyahut da kazanç kazanmak üzere değil. Çünkü ne demiştim? Bütün öğrencileri benim Mustafa'm olacak. Buraya çocuklar geliyor. Ee, Mustafa'nın sanki oyuncaklar oynayıp mutlu olduklarını o gelen çocukların gözlerinde gördükten sonra ben de dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Ve şu anda e, kartvizit adımı da şöyle koydum ben. Çünkü atık malzeme kullandığım için e, ahşabın gözyaşlarını silip oyuncağa dönüştüren ahşap dostu Muzaffer öğretmen. Hocam diyorlar, ahşabın gözyaşı olur mu? Ahşap canlı değil ki. Oysa ben de onlara diyorum ki bakın ben sokakta gördüm bir tahta parçasını hemen eğilip onunla sohbete başlıyorum. Diyorum ki o ahşap parçasına benimle gelir misin?
O da diyor ki sen beni ne yapacaksın? Beni sokağa attılar. Burada çürüyüp yok olup gideceğim. Ben de diyorum ki ben ahşap dostu Muzaffer öğretmenim. Senden bir oyuncak yapacağım. Seni bir çocukla buluşturacağım. Sen yaşamaya devam edeceksin. Deyince o anda sanki ahşabın gözyaşlarını silmiş gibi oluyorsun. Onu tabii ki Allah insanlara göz vermiştir. Bazı insanlar bakar çok şey görür, bazıları görmez. Bir de sanatçının tanımı şöyledir bence. Sanatçı herhangi bir nesneye baktığı zaman o nesnenin içindekilerini görebilme yeteneğine sahip olanlardır. Rabbime de binlerce şükrediyorum ki o yeteneği acizane Muzaffer öğretmene vermiş. Bir kütük parçası, bir odun parçası benim gözümde bir hazinedir. Onu alıp getirip buraya bir oyuncağa dönüştürdüğüm zaman ahşap mutlu, çocuklar mutlu, Muzaffer öğretmen daha mutlu. Hatta bununla ilgili bir kısa bir hikaye vardı. Onu da isterseniz arz edeyim. Hanım orada pazara giderken çuvallar içinde bir sürü tahta parçaları görüyor. Git onlara bak, oyuncak yaparsın diye. Kalktım gittim. Marangoza indim. Dedim Turan Ustam böyle böyle. Dedi ki atacağız dedi, onlar bizim işimize yaramıyor dedi. Dedim ki ben ahşap dostuyum, öğretmenim, o tahtaları bana verir misin dedim. Hatta kendisini davet ettim buraya kadar. Çuvalları aldık geldik. Kendisi de geldi. Atölyenin durumunu görünce, nelerden nelerin yapıldığını görünce yılların marangozu Muzaffer Hocam, Allah size bir güç kuvvet vermiş. Bu gücünüz daim olsun. Gerçekten hayretler içinde kaldım diyerek tekrar bir gün davet etti. Gittim, hani odun biriktirmiş. Sobanın yanında bir kütük parçası var böyle. Dedim ki Turan Ustam onu da alabilir miyim? Çünkü sobayı atılmak üzere oraya konmuş. Dedi ki Muzaffer Hocam onu ne yapacaksın ki, o bir şey yaramaz. Dedim ki yarın ben sana neye yapıldığını göstereceğim. O akşam o kütük parçasından bir traktör yaptım. Poşete koydum, götürdüm Turan Ustam'a. Aynen şöyle söyledim. Turan Ustam, bu poşettekini sobaya atar mısınız dedim. Dün sobanın yanında gördüğünüz kütüktü bu. Açtı, traktör eline alınca hocam dedi bu atılır mı, bu ne dedi. Dedim ki senin sobanın önüne koyduğun kütükten ben bunu yaptım deyince aradan geçen her zaman oraya gittiğimde bana aynen şöyle söyledi Turan Ustam. Muzaffer Hocam sen bana ne yaptın böyle dedi. Hayırdır bir şey mi oldu dedim. Hocam dedi marangoz atölyesinde hangi tahta parçasını çöpe atmak üzere elime alsam, sobaya atmak üzere ısınmak için elime alsam bu Muzaffer hocama lazım olur diyerek artık sobayı yakamaz hale geldim dedi. İnanın yıllarca o marangozun benimle tanışmadan önce atmış olduğu ağaçları, tahtaları, parçaları düşünebiliyor musunuz?
Ben e, çocuklarla birlikte çocukları mutlu olmayan bir toplumun ileride çökmesi muhakkaktır diyorum ve çocuklarımızı sahip çıkalım, ahşapla tanıştıralım. Çünkü neden biliyor musunuz? Aslında konuşacak o kadar çok şey var ki çocuk dünyaya gelir, neyle tanışır? Beşikle. Beşik neden yapılmıştır? Ahşaptan. Yaşar, yaşlanır, hastalanır, ölümü tadar. Neyle tanışır? Tabutla. O neden yapılmıştır? Ahşapla. Ben Muzaffer öğretmen olarak diyorum ki gelin beşikle o ölümü tattığımız zamanki girmiş olduğumuz tabutun arasındaki yaşamımızı da ahşaplaştıralım ki çocuklar sağlıklı olsunlar. Bir de ben yetkililerden şunu arz ediyorum. Muzaffer öğretmen bu bodrum içerisinde değil de kamu alanına açık, millet bahçelerinde imkan olan yerlerde çocuklara açık geniş mekanlar olsa, atölye cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle dolsa, çocuklar orada kendi oyuncaklarını yapıp mutlu olarak oradan uzaklaşsalar, ama ben işte günümün büyük bir bölümünü bu atölyede yapayalnız yaşamaya devam ediyorum. Hep birlikte ahşap dostu olalım.